Foneria nasıl para kazanıyor? Şimdi önce şunu bir e, söylemekte fayda var. Biz al-sattan komisyon falan kazanmıyoruz. Öyle bir dünya yok. Yatırım fonlarında zaten al-sat komisyonu yok. Dolayısıyla e, siz ne kadar çok işlem yaparsınız, biz o kadar kazandığımız bir gelir modelimiz yok. Biz nereden para kazanıyoruz? Biz e, fonlar, yatırım fonlarında bir fon yönetim ücreti diye bir e, şey var, ücret vardır. E, bu ücret fon fiyatının içine yansıtılır. Yani e, şunu demek istiyorum. Bu şey, e, benim kedinin mama saati gelmiş, onun sesi. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi e, bu şey de yatırım fonlarında dediğim gibi bir fon yönetim ücreti var ve fon yönetim ücreti fon fiyatının içine yansıyan bir ücret. Ayrıca alınan bir ücret değil. E, genelde yıllık olarak, genelde değil, her zaman yıllık olarak belirleniyor. Mesela deniyor ki işte e, yılda yüzde üç komisyon diyor. Şimdi fon yönetim ücretinin yılda üç olması, yüzde, yılda yüzde üç olması şu demek. Siz paranızı e, bir ara bu fona yatırdınız, yüzde üç yıllık e, fon yönetim ücreti olan, e, her gün üç, yüzde üç bölü üç yüz altmış beşten sizin toplam paranızın, varlığınızın e, çarpımıyla bir ücret bulunuyor, hesaplanıyor. Bu ücreti ödüyorsunuz. Yani örnek veriyorum. Diyelim yüzde üç dedik, yüz bin lira para yatırdınız. O zaman günde yetmiş beş kuruş gibi bir bedeli var bunun. Bunun adı fon yönetim ücreti. Fon yönetim ücreti aslında fonun yöneticisine e, ve e, şey yapan, yani onun emeği karşılığında verilen bir ücret. Bunu geçtiğimiz programlarda Hakan Hoca da çok güzel anlatmıştı. E, aslında o bir emeğin karşılığı.
Hı hı.
Aynı zamanda da bunu yönetirken doğan bir takım maliyetler var. Bu maliyetleri de o ücretin içerisinden e, karşılanıyor.
Hı hı.
Biz bu ücreti e, bir e, şeyin, e, Foneria'da yan, yanılmıyorsam kırk iki ya da kırk üç tane e, fon kurucusu var. E, bunların fonlarını sattığımız zaman bu ücreti o e, portföy yönetim şirketleriyle paylaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla aslında şöyle güzel bir durum var.
Hı.
Biraz da alışılageldiği, e, alışılmadık, alışılageldiğin dışında bir durum bu. Bir yatırım platformu olarak kullanıcılarımızla masanın aynı tarafındayız. Yani kullanıcımız ne kadar çok işlem yaparsa o kadar çok para kazanmıyoruz. Kullanıcımızın tasarrufu, varlığı, yatırımı ne kadar büyürse biz de o kadar para kazanıyoruz. O yüzden masanın aynı tarafındayız. İstiyoruz ki kullanıcılarımızın yatırımları büyüsün, parası değerlensin. Eğer öyle olabilirse biz de daha çok kazanıyoruz. Eee, bizim iş modelimizin birinci en önemli bacağı bu, gelir anlamında. Eee, birinci en önemli bacağı bu. İkincisi otonom portföylerimiz var. Bunlarda da bir, eee, fon yönetim ücreti var. Fakat diğer, eee, fon pazarından o kırk üç tane, eee, fon kurucusundan aldığınız ücretlerden farklı olarak bunun tamamını alıyoruz. Çünkü o fonları da, eee, Foneria Portföy A Ş yönetiyor. Onlarla aramızdaki, eee, anlaşma gereği, eee, neredeyse tamamına yakınını, eee, alıyoruz. Bir, eee, ileride hayata geçirmeyi hedeflediğimiz, eee, bir, eee, uygulamaya kullanım ücreti, bir üyelik ücreti yapısı var. Henüz orada olduğumuzu düşünmüyoruz. Yani şu anda da maliyetlerimiz var ama bu maliyetleri biz karşılıyoruz. Eee, belli bir, eee, kullanıcı sayısını aştıktan sonra, şu an yaklaşık yirmi bin, eee, kullanıcımız var. Eee, belli bir kullanıcı sayısını aştıktan sonra bu ücreti, eee, gündeme getireceğiz. Eee, ve tabii şöyle bir şey var. Bu ücreti gündeme getireceğiz diyorum ama, eee, şöyle anlaşılmasın. Yani, eee, işte bizi, eee, şey yapacaklar, bir anda bir sürü ücret çıkartacaklar, eee, kaçıracaklar bizi gibi düşünmesin kimse. Eee, en baştan beri dediğim gibi fırsat eşitliğini hedefleyen bir, eee, uygulama olduğumuz için burada yapacağımız ücretlendirme de, eee, şey olacak, yani çok cüzi olmasına özen gösteriyoruz. Bunu planlarken, fiyatlamasını nasıl yapacağımızı düşünürken, eee, Arif Bey'in bir şeyi var, eee, böyle rule of thumb dediği, kendi, kendi kendine koyduğu bir kuralı var. İşte şey diyor, eee, bir İspark ücretini geçmemesi lazım. Yani hani arabanı bıraktığından daha fazla olmaması lazım aylık ücretin. Böyle bir plan var. Ee, bakalım önümüzdeki günler onu göreceğiz. Bir, e, üçüncü gelir modeli de tabii Türkiye'nin fon pazarı.
Bu arada Arif İsfendiyaroğlu'na da selam olsun. Arif Bey'in adı geçmişken kendisine de selamlarımızı iletelim.
Evet, evet, evet. Buradan selamımızı iletelim. Ee, şimdi bu, ııı, bir, bir de şöyle bir şeyimiz var. Türkiye'nin fon pazarı, e, rolüne, e, üstlendiğiniz zaman o zaman aslında bir mecra haline dönüşüyorsunuz. Yani bir sürü fon var. Gerçekten işte dedim ya beş yüz seksen tane fon var. E, bu fonların fon kurucuları, e, Foneria platformunda kendi fonlarını anlatabilir, tanıtabilir. E, ve bu, e, Çünkü netice itibariyle Foneria kullanıcıları, bu bahsettiğim yirmi bin kişi, e, yatırım fonu almak için o platformdalar. Dolayısıyla, e, fon kurucularının da doğrudan hedef kitlesi bu, e, grup, bu kullanıcı grubu. O yüzden onlar için de burası bir mecra. Dolayısıyla bir noktada bir mecra gelirimiz de olacak. Bunun için de çalışmalarımız var. Buradan da bir gelir kaynağı sağlayacağız. Ee, ama belki burada hani altını çizmek gerekir. Bazen etrafta okuyorum. Onu, e, şey yapmak için, e, daha iyi anlatabilmek için altını çizmekte fayda var. Bir al-sat komisyonundan falan para kazanmıyoruz. Biz bir komisyonculuk işi falan yapmıyoruz yani. Öyle bir iş değil. Biz kullanıcılarımızın parasını büyütmeye çalışıyoruz. Çünkü paraları büyüdüğü zaman, yatırımları büyüdüğü zaman biz de o kadar para kazanabiliyoruz. Bütün modelimiz bunun üzerine kurulu.